Değerli izleyiciler, Ramazan ayının son gününde yine bereketli işler yaptık. İstanbul'da faaliyet gösteren AFŞİN Eshab-ı Kehf Dostluk Kültür ve Çevre Derneğimiz tarafından geleneksel hale getirilen bir Osmanlı geleneğini bugün bir kez daha yaşatmak için gayret gösterdik, çaba harcadık. Efendim İstanbul Afşinler Derneği Başkanımız Ahmet Arda şu anda misafirimiz, yayın konuğumuz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş gördük. Teşekkür ediyorum.
Şöyle bayram için Afşin'desiniz.
Evet.
Sıla-i Rahim yaptınız. Hoş geldiniz diyeyim tekrardan ben.
Evet. Allah razı olsun.
Efendim şöyle derneğimiz ne alemde? Önce onunla alakalı bir bilgi istiyoruz. Ardından da inşallah bu Zimem Defteri olayını konuşacağız sizlerle.
Tabii. Öncelikle hani başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluşa vesile olan Ramazan'ın son günü içerisindeyiz. Yarın nasip olursa bayram. Biz de bu münasebetle buraya geldik. İstanbul'da Ramazan'ın başı itibariyle başlattığımız bir çalışmaydı. Pandemiden dolayı uzun zamandır bütün dernekler gibi bizler de biraz daha durağan bir yapıya sahiptik. Daha doğrusu derneksel anlamda, bir araya gelme anlamında değil de bireysel olarak yapılabilecekler. Birebir en azından temasla insanların nelere ihtiyacı varsa, bu pandemiden dolayı etkilenen sektörlerde çalışanlarımız kimse bunlarla alakalı bir çalışma yürütüyorduk.
Evet.
En son buradaki çalışmamız da uzun zamandır hani bir Osmanlı geleneğimiz bu Zimem Defteri. Tabiri caizse destek olanlarla destek edilenler arasında bir aracı vazifesi görmeye çalışıyoruz Afşinler olarak. Ramazan'ın başında başlattığımız bu çalışmanın da işte 3 ayağı olmuş oldu. Birinci ayağı yolda hasta olanlarla alakalı bir kısma yardım ettik. Çünkü artık maalesef ekonomik şartlar o kadar zor bir hale geldi ki insanların bir yerden bir yere ulaşması, sıla-i rahimle alakalı, hani sıla-i rahimi kesmek büyük günahlardan deriz. Ama sıla-i rahime ulaşmak da artık bir maliyet boyutuna ulaşmaya başladı.
Doğru.
İnsanlar <clears throat> marketlerden alışveriş yaparken 2-3 çanta poşet bir alışveriş yaptığında ciddi bir bedel ödemek zorunda kalıyorlar. Ama bu zor günleri beraber aşabildiğimiz, omuz omuza verdiğimizde, el ele tuttuğumuzda aşabileceğimizin bunlar bir simgesel aslında bir ne diyelim çalışması. Biz de hani dernek olarak yine beraber ne yapabiliriz diye arkadaşlarla istişare ettiğimizde böyle bir çalışma yapalım. Önemli olan umumun iştirakini sağlayabilmek. Yani bizim aslında arkadaşlara ya da tüm üyelerimize ya da örnek olması açısından da tüm böyle dostlarımıza tavsiyemiz hep şu yatıyor.
Ya bir şeyin hani bereketli olabilmesi için bir el girmesi lazım.
Evet.
Yani tek kişinin hayır yapmasından ziyade sembolik de olsa, yani 1 lira da olsa oraya 3-5 kişinin desteği geldiği zaman o havuzda bir bereket oluşuyor.
Tabii.
Ve biz diyoruz buradan dağıtımı yaparken de işte birinci kategoride hasta ve yolcu olanlarla alakalı bir çalışmamız. İkinci kategoride nihayetinde erzak ve rızık noktasında olanların da ihtiyaçlarını kendilerine bırakarak bir alışveriş çekleri vererek bölgelerine en yakın yerde olan marketten ve yerelleri de önceliğimizi almak üzere onlar da neye ihtiyaçları varsa evlerinin ihtiyaçlarını görsünler.
Güzel.
Bu sayede en azından bir duaya vesile olsun.
Çok güzel.
Üçüncüsü de yine geçen yıllarda da devam ettirdiğimiz, inşallah bundan sonra da bir gelenek haline getirdiğimiz ve bugün de beraber birkaç tane bakkalımızı ziyaret ettiğimizde gördüğümüz geçen yılki bu çalışmanın bir meyvesinin doğduğu, haricen de insanların ya böyle bir şey gördük, böyle bir haberlerini izledik, böyle bir şey yapılmış.
Aynen.
Biz de işte tasarrufları nispetinde, imkanları nispetinde yardıma ihtiyacı olanların bu tarzdaki bir borçlarına destek olalım ya da imkan ölçüsünde sizden alışveriş yapmalarını sağlayalım diye bakkallardan bir dönüş görünce ki diyoruz ya elhamdülillah demek ki maksat hasıl oluyor.
Kesinlikle.
Haricen diğer kurumlardan da bu tarzda çalışma yapıldığını duyduk. Bundan da mutlu oluyoruz. İşte bu aslında hani el birliği sistemiyle omuz omuza vererek ve iştirakin de bereketini ortaya kattığımızda güzel neticeler çıkıyor.
Elbette.
Hedeflediğimizde biz hep şunu diyoruz. Ya bir kişi Allah razı olsun diyebiliyor ise biz kurum olarak en azından bu emanetleri teslim ettiğimiz yerde amacımıza ulaşmış olalım.
Evet.
Hayır yapan bireysel insanlar da o havuzdan hani diyoruz ya kim bir tanesi samimi olarak Allah razı olsun bu işe vesile olanlardan, zerre kadar bu işe emek ve katkı sunanlardan Allah razı olsun diye bir duaya vesile olunabiliyorsa en büyük kazanç bu zaten.
Aynen.
Şu rahmet, mağfiret aylarında da bizim çabamızın, gayretimizin temelinde de bunlar yatıyor.
Elbette. Elbette ki.
Ben sizlerin vasıtasıyla da bu hayırları, emanetlerini bizlere ulaştıran ve bizleri de burada tek tek bir kısmı İstanbul'da, bir kısmı burada ve şu an emanetlerinin tamamını teslim ettik.
Evet.
Allah dedik ya zerre miskal bu işe emek, katkı sunan, maddi manevi desteği olanlardan Allah ebeden razı olsun.
En güzel başkanım. Allah razı olsun.
Şu mübarek Arefe gününde onların ailelerine huzur, saadet versin, keselerine, ömürlerine bereket nasip eylesin. Sağlık, sıhhat ve afiyetlerle inşallah. İhtiyaç sahibi ailelerimizin de inşallah bir an önce bu durumlardan kurtulup onlar da yarın böyle gidip de başka bir konu komşusunun, hısım akrabasının, etraftaki hemşerilerinin, dostlarının da bir yarasına merhem olurlar diye inşallah ümit ediyoruz.
İnşallah başkanım.
Biz aslında yeni gelişen teknolojiyle birlikte ya da global dünya dediğimiz sistemin içerisinde özümüzden kopmaya başladık bir nevi.
İnşallah başkanım. Evet.
İnsanlar hep bir Z kuşağının bir eleştirisi içerisindeyiz. Yeni nesil böyle, yeni nesil şöyle, eski Ramazanlar böyle, yeni Ramazan böyle, eski bayramlar böyle, yeni bayram böyle diyoruz ama Bizim yaş grubu itibariyle artık hani ihtiyar çınarlarımız bizim bir ölçümüz, onlar bizim bir rehberimiz ama bize düşen görev de bizden sonraki gelecek nesillere güzel örnek olabilmek.
Evet. Tabii. Tabii.
Onlar çocukken bu hatıraları canlandırsınlar. Yarın bayram, çocukları sevindirelim. Gerek işte harçlıklarıyla, gerek çikolatalarıyla, gerek böyle hediyelerle, ziyaretlerle, hısım akraba ziyareti, hasta ziyaretleriyle İnşallah bu adetlerimizi belli bir noktaya taşıyalım ki bizden sonra gelen nesil de bundan kopmamış olsun. Bu global dünyada ben yalnızım sloganını da artık bir tarafa bırakıp hiç tanımadığı insanların da yanında ihtiyaç olduğu anda yanında durabildiğimizin bir göstergesi olsun diye, bir örnek olsun diye bu çalışmaların özü temeli de buna dayanıyor inşallah.
Allah razı olsun başkanım. Tabii iki şeyi ben burada belirteyim değerli izleyiciler. Bir tanesi özellikle geçen yıl İstanbul Afşinler Derneğimizin başlatmış olduğu bu Zimem Defteri olayındaki şeyin bu sene örnek olduğunu görmüş olduk. Yani birkaç kurumumuzun bu şekilde bir çalışması oldu. Haberlerini yapmıştık. Ben bundan dolayı gerçekten mutlu olduk ilçemizde. İkincisi de gün içerisinde biz bu Zimem Defteri olayını icra ederken geri dönüşler aldık.
Evet.
Bu da mutluluğumuzun en güzel taraflarıydı.
Tabii tabii o kadar yani bütün yorgunluğumuzu gideren, ya keşke hani milyonlar olsa da bu uğurda böyle harcayabilsek dedirten şeyler oluyor.
Evet. Keşke.
Yani hasbelkader oradaki bir tane sağ olsun bakkalımız bir hemşerimizi demiş ya biz artık borcun yok bize, ödendi.
Evet.
Ya kim ödendi, nasıl ödendi, ne oldu ısrar edince artık telefon numaramızı vermiş. Biz de aradığında teşekkür ve dua ederken de dedik ya bak buraya emek veren, destek olan insanlara da umumi olarak, onun da çok samimi olarak içten yaptığı dua var. Hani diyoruz ya keşke bunlar kayıt altına alınsa. Şu gün bile hala tüylerimiz diken diken oluyor bunları anlatırken.
Evet.
Biz dediğim gibi tekrar bu meselelerde nasip meselesi aslında bu işlerde. Ben hep böyle diyorum.
Evet.
Hani bir yerde bir hayır var dendiğinde Hızır'ın nereden geleceği belli olmaz. Senden bir talep eden olmuşsa bunu vermekten de fayda var. Önemli olan da onu ulaştırabilmek, o tabiri caizse tasadduku yerine getirebilmek.
Evet.
Kazanç her zaman oluyor bir şekilde ama verdikçe de kazancımızın arttığının, o bereketi burada hissettiğimizi yaşamamız lazım. Bugün hem canlı olarak bunun tabiri caizse dönüşlerini almış olduk. Hem canlı olarak bunların İstanbul'da da yine herkese arkadaşlarımız orada çok mutlu objektif dönüşler alındı.
Çok güzel.
Çünkü bu zamanlar gerçekten biraz zor zamanların içerisindeyiz. Bu zor zamanlarda da omuz verecek, destek olacak insanlara ihtiyaç var.
Elbette.
Kurumlara düşen de, bizim gibi derneklere düşen de bu aracılığı hakkıyla yapabilmeye çalışmak.
Evet.
Ben tekraren maddi manevi buralara kimlerin emekleri, kimlerin destekleri varsa aracı olarak emanetlerini teslim ettiğimiz sizlerle de beraber ulaştırdığımız yerlerden Allah onlardan ebeden razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizlere de bizlere eşlik ettiğiniz için, böyle bir ortamı hazırladığınız için ben teşekkür ediyorum.
Başarılı başkanım.
Bu projemi ya da bu programı yapmaktaki maksadımız da örnekliğin yayılabilmesi adına. Yoksa bireysel bu benim Ahmet'in, Mehmet'in yaptığı yardımlar, destekler değil.
Elbette ki. Elbette ki.
Biz dernek ve kurum olarak yaptığımız bu çalışmanın diğer kurumlara da örnek olması gerektiği ya da insanların bireysel görüp tekrar gidip onlar da böyle hayır işlerini de yapabileceğinin uygulamasının varlığından haberdar olmuş oldular.
Allah razı olsun başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Tabii değerli izleyiciler, özellikle bu yayınları yapmamızdaki nedeni başkanım gerçekten çok açık bir şekilde ifade ettiler. Şimdi bu yani nasip meselesi.
Tabii.
Yani ve özellikle de gurbetteki hemşerilerimizden biz bu tür destekler, bu tür adımlar bekliyoruz. Çünkü son günlerdeki ekonomik sıkıntılar gerçekten çok yüksek derecede hissediliyor. Artı şöyle bir şey, bir ailenin Ramazan bayramı öncesinde böyle bir yükünün ortadan kaldırılması kadar güzel bir şey yok. Ben bugün bunu yaşadım. Gerçekten bu noktada emeği geçen herkese ben de çok çok teşekkür ediyorum. Başkanım yayınımıza katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Ekranları başında bizleri izleyen tüm hemşehrilerimizin de şimdiden bayramlarını tebrik ediyorum. Hayırlı, huzurlu ömürler diliyorum.
Eyvallah başkanım, sağ olun. <clears throat>